Giyecek doğru düzgün bir şeyim yok.
Neden öyle diyorsun kızım? Allah'a şükür dolabın elbise dolu.
Bunların hepsi paçavra.
Yapma kızım. Bunları da bulamayanlar var. Haline şükret.
Neye şükredeceğim ya? Millet şu benim giydiğim elbiseleri toz bez olarak bile kullanmaz. Ben bunlara layık mıyım anne söyle? Layık mıyım? Bu kenar mahallede oturmaya, bu üçüncü sınıf insanlarla aynı nefesi solumaya layık mıyım? Nefret ediyorum. Buradan da bu insanlardan da nefret ediyorum.
Ferda, kızım yapma böyle. Kınama bu garip insanları. Onların suçu mu bu?
Peki benim suçum ne? Mecbur muyum burada çile çekmeye?
Kızım, bu zamana kadar senin bir dediğini iki etmedik. Ablanı almadık, sana aldık. Kendimizden kıstık, sana harcadık. E ne istediysen yaptık.
Yaptığınızda sanki bana mücevherler aldınız. Kürkler, pırlantalar aldınız.
Deme böyle kızım. Allah'ın gücüne gider.
Ama göreceksin anne. Evlendikten sonra hepsine kavuşacağım. Kürklerim, pırlantalarım, mücevherlerim olacak. Ne pahasına olursa olsun anne. Yok yok yok. Doğru düzgün giyecek bir tane elbisem yok. Bir hafta sonra istemeye geliyorlar anne. Bu rüküş şeylerle mi karşılayacağım onları?
Tamam kızım. Akşam çarşıya çıkıp bir şeyler alırız madem.
Çarşı mı? Ne işimiz var çarşıda pazarda anne? Gideceksek AVM'ye gideceğiz.
Peki yavrum, sen nasıl istiyorsan.
Gerçi orada 3 kuruşa ne alınır bilmiyorum. Rezil olacağız vallahi anne. Rezil olacağız. Rezil.
Neden o?
Anne biliyorsun. Eminler müteahhit. Ev zaten kötü. Eşyalar desen öyle. E bari kıyafetlerimiz düzgün olsaydı. E bana aldık diyelim. Senin de babamın da doğru düzgün bir şey yok.
Bakarız bir çaresine. Sen merak etme. Kendini de bu kadar üzme. Güzel kızım benim.
Şuradan bir kurtulsaydım.
Çok güzel. Vallahi billahi de çok güzel durdu.
Benim kızıma ne yakışmaz ki zaten. Güle güle giy kızım.
Teşekkürler. Fena olmadı. Hiç yoktan iyidir.
Aa kızım.
Neden engel oldun? Bir çift lafa hak etmişti.
Bırak Sedat. İstemeye gelecekler ya. O yüzden gergin biraz.
Bu kadar kıymet bilmezlik de olmaz ki ama. Bunun bir kulağını çekmek lazım.
Üzerine varma dedim ya. Hayırlısıyla şu iş bir olsun da ondan sonra konuşurum ben.
Tamam öyle yap. Sahi sormadım. Sen bunca kıyafeti nasıl aldın?
Aman biraz para biriktirmiştim.
Dur bakayım. Bileziklerini mi bozdurup aldın yoksa o elbiseleri?
İçim hiç el vermedi Sedat. Sana da söyleyemedim.
Bana niye söylemiyorsun?
Sana çok yüklenmek istemedim. Bu aralar sıkışık olduğunu biliyorum çünkü.
Lafa bak. Yazıklar olsun sana be. Ben bu evin reisi değil miyim? Söyleseydin ben mutlaka bir şeyler ayarlardım. Allah Allah.
Düşünebiliyor musun ya? Utanmadan kalkmış bana düğünü erteleyelim biraz diyor. Düğünün olacağı belli. Neden masrafın neyse bir kenara koymuyorsun ki?
Ferda'cığım, ben de senin bu boğazda evlenme ve lüks düğün ısrarını anlamıyorum. Eğer seviyorsan normal bir düğünle evlen.
Böyle bir şey asla mümkün olamaz. Ben buna layık değil miyim? Ya yoksa neden evleneyim ki ben Emin'le? Hem evlenecek her kızın hayalini güzel bir düğün süsler. Mesela sen. Sen nasıl bir düğün istiyorsun?
Biz nikah dairesinde evleneceğiz. Dedim ya, Şenol'un durumu düğün yapmaya uygun değil.
Sen de bula bula gittin o züğürdü buldun. Hangi garson işinde yükselerek zengin olabilmiş ki?
Ferda, saçmalamayı kes artık. Biz Şenol'la birbirimizi seviyoruz. Önemli olan da bu.
Tabii tabii. Yemek için masaya oturduğunuzda da bol bol aşkınızı yersiniz artık. Kızım, benden sana tavsiye. O garsonu bırak. Ne yapıp edip benim gibi zengin birini bul. Hayatını ancak bu şekilde kurtarabilirsin.
Buyurun efendim. Buyurun.
Eğer gelmeseydiniz çok üzülecektim.
Huyum kurusun. İnsanları üzmeyi hiç beceremem.
Çok affedersiniz Ferda Hanım. Hüseyin Bey, önemli bir görüşmedeyim. Beni aramayın demedim mi? Peki, 500 bin dolar çekin, kapatın borcu. Tamam. Tekrar kusura bakmayın.
Siz olmadan yapamıyorlar demek ki. Sahi, ne iş yapıyordunuz?
Ayakkabı üretimi yapıyorum. Bir Gebze'de, biri Halkalı'da iki fabrikam var.
Şu an bir fabrikatörle yemek yiyorum, öyle mi?
Öyle görünüyor ama ben sizden daha şanslıyım.
Neden o?
Çünkü siz bir iş adamıyla, bense bir prensesle birlikteyim.
<laughs> Ne güzel iltifatlar bunlar.
Ama ne yazık ki kalbiniz başkasında.
Aslında pek öyle değil.
Hı? Sahi mi?
Evet. Aile baskısıyla nişanlandım ben. Yoksa ona karşı bir şey hissetmiyorum.
Karşınıza aşık olacağınız biri çıkarsa ne yapacaksınız peki?
Bilmem. Onu da zaman gösterir herhalde.
Benimle evlenir misin?
Ah! İnanamıyorum sana. Tabii ki evet.
Teklifimi kabul ederek beni dünyanın en mutlu insanı yaptın Ferda. Ben de bütün ömrümü seni mutlu etmeye adayacağım.
Sonunda. Sonunda bu hayattan sonsuza kadar kurtuluyorum. Sen de sıktın artık be. Yarın 4 gibi kafede buluşalım.
Neden telefonlarımı sürekli meşgule alıp sonra da aramıyorsun? Söyler misin lütfen?
Acaba senden ayrılacağım için olabilir mi?
Ne? Ne diyorsun sen Ferda?
Bunu diyorum.
Ama neden? Ne oldu? Sorun para mı? Söylesene Ferda.
Sence?
Bak eğer öyleyse yakında çözeceğim o meseleyi. Yeni inşaattaki daireleri satmaya başlıyoruz.
Kusura bakma Emin. Ben bir bu kadar daha bekleyemem. Aylar geçti. Bir düğün tarihi bile alamadın.
Tamam, hemen gidip alalım. Ne istiyorsan yapalım Ferda. Böyle yapma ne olur. Seni çok seviyorum biliyorsun.
Üzgünüm Emin. Beni daha fazla kandırmana izin veremem. Ne param var ne pulum. Her şey ortada. Seninle olmaz bu iş. Buraya kadarmış.
Kızım neden yaptın böyle?
Öyle gerekiyordu anne.
İyi ama Emin gibi yakışıklı, saygılı, zenginini bir daha nereden bulacaksın?
Çoktan buldum bile anne. Yakında beni istemeye bile gelecekler. Evlenmek için aylarca beklemeyeceğim bu sefer.
Bu kadar hızlı olacağını hiç beklemiyordum doğrusu.
Hı hı.
2 ay içinde kızı istedi, düğünü yaptı çocuk.
Çocuk mu? Biraz daha uğraşsa benimle yaşıt olacakmış hanım.
Sen de abartma artık. 38 mi 39 mu neymiş işte.
40 değil yani.
Sen niye sevemedin Kerim'i? Onu bir söylesene.
Ya sevmedim değil de Emine çok ayıp oldu. Hem bu kadar kısa sürede yangından mal kaçırır gibi olması hiç iyi olmadı.
Aman, bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Hı.
E istemeye geldi diye Emine tapusunu vermedik ya. Olmadıysa zorlamanın anlamı yok.
Onda haklısın tabii. Ferda da Kerim de mutlu olsun. Benim tek dileğim bu. Tabii. Bir de bana bir an önce torun verirlerse...
Ay inşallah. Semiha'nın olmadı nedense. Ferda'nın bari olsun. Biz de torun hasretimizi dindirelim inşallah.
İnşallah hanım.
Ay çok güzeller. Alamasaydım deli olurdum vallahi.
Ferda'cığım, şu harcamalara biraz dikkat etsen diyorum. Bu kadarı biraz savurganlığa giriyor.
Bu da nereden çıktı şimdi? Ne istersen al hayatım diyen sen değil miydin?
Öyle dedim tabii. Yine söylüyorum ama biraz dikkatli ol diye uyarıyorum sadece.
Kerim, benimle evlenirken bana verdiğin sözleri unutma lütfen.
Peki hayatım, söylediğimi unut lütfen.
İnsanda heves meves bırakmıyorsun.
Vergi cezası gelmese sorunu büyümeden halledecektim ama 5 milyon lira ceza gelince çok sarsıldım. Bildiğin gibi değil. Kredi borçlarına ayırdığımız parayı oraya verdim. Şimdi orayı kapatmam lazım haliyle. Eğer sen bana bir aylığına bana destek olabilirsen şimdilik 2 milyon yeter bana. Yapma ya. Veremiyorsun yani. Ya bir aylığına ya.
Başka yerden kredi alamıyoruz. Evler, fabrikalar falan hepsi ipotekli. Yok. Kimsenin haberi yok. Ferda'nın bile haberi yok. Ona hiçbir şey hissettirmiyorum. Anlarsa çok üzülür. Neyse ben bir şekilde hallederim artık. Yine de sağ ol. Hoşça kal.
Gülsüm, seni bilmem ama benim için Ferda artık öldü.
Deme öyle Sedat, yapma.
Bizi nasıl hor gördüğünü, aşağıladığını görmedin mi? Benim Ferda diye kızım yok artık.
Haklısın. Aşırıya kaçtı ama aslında onun suçu değil. Kerim onu çok değiştirdi. Çok zengin olunca kaldıramadı kızcağız. Keşke Emin'den hiç ayrılmasaydı.
Hiçbir şey fark etmezdi. Emin de durumu toparladı. Bayağı zengin oldu. Onunla da evlense aynı haltı yerdi. Sorun bal gibi Ferda'da. Bundan sonra bu eve Ferda'nın ne lafı ne kendisi girecek.
Anladım. Tabii az buz bir para istemiyorum senden. Ama 2 yıl önceki sıkıntını da ben çözmüştüm. Ya buna karşılık iyilik istemiyorum tabii ki de. Sorun yok canım. Ben başka bir formülle hallederim. Kendine iyi bak.
Aa, sen daha işe gitmedin mi?
Gitmedim. Yakında ne iş ne de iş yeri kalacak zaten.
Nasıl yani?
Ferda, biz iflas ettik. Kaç aydır bunu sana hissettirmemeye çalıştım. Bir şekilde durumu toparlarım dedim ama olmadı. Yapamadım.
Ne diyorsun sen Kerim? Bu şakaysa hemen bir son ver lütfen. İğrenç bir şaka çünkü.
Çok isterdim ama maalesef şaka değil.
Nasıl bu kadar aptal olabilirsin? Nasıl iflas edersin? Koskoca iki fabrikayı nasıl batırırsın?
Vergi cezası her şeyi mahvetti. Hazırdaki parayı, evleri, arsaları o borcu kapatmak için kullandım. Yetmedi kredilerin parasını da oraya yatırdım. Kredi ödemeleri birikti, artık ödenemez duruma geldi.
Para. Bir kenara bizim için para ayırdın ama değil mi?
İşler ha bugün ha yarın rayına girer diye sürekli kenara ayırdığım paradan da harcadım. O para da çoktan bitti. Banka kasasındaki mücevherleri bile sattım.
Ne? Allah senin cezanı versin. Nasıl yaparsın bunu? Onlar benim de alçak herif.
Sakin ol Ferda. Merak etme. Birlikte üstesinden geliriz. Önemli olan da bu zaten.
Ne diyorsun sen ya? Beş paran yok senin. Seninle ne işim olur benim? Hemen boşanma davası açacağım sana.
Ne?
Kerim Bey'in evrağı var. İmzalar mısınız?
Tabii.
Ne yapacağım ben?
Al. Birkaç güne kadar böyle bir zarf da benden gelecek. Boşanacağım senden.
Allah kahretsin.
Haciz mi? Eve hem de. Allah seni kahretsin Kerim. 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 Ne oluyor? Kerim. Kerim.
Dur kızım. Kızım ne yapıyorsun?
Bırak beni baba. Size insanlara o kadar kötü davrandım ki. Yaşamayı hak etmiyorum ben.
Saçmalama kızım. İntihar en büyük günahlardan biri.
Ama baba, ben sana, anneme, Emel'e neler yaptım. Hakir gördüm, aşağıladım, hakaretler ettim. Allah'ım ne aptalmışım. Beni affedebilecek misiniz?
Affetmez miyiz kızım?
Hadi, seni eve götürmeye geldik.
Abla, abla, abla iyi misiniz? Abla neyiniz var? Böyle görünce bir şey falan oldu sandım. İyisiniz değil mi?
Zaten gerçek olamayacak kadar güzeldi. Onca şeyden sonra böyle bir sonu hak etmemiştim.
Ne oldu? Neyiniz var?
Bilmiyorum, midem bulandı.
En iyisi bir doktora görünün. İsterseniz ben götüreyim.
Yok, sağ olun. Geçti şimdilik. Ben iyiyim.
Peki.
Ah!
Hanımefendi iyi misiniz? Durun.
Ne? Hamile miyim?
Evet, bir aylık.
Ferda, kızım.
Hastaneden arayınca hemen geldik. İyi misin kızım?
İyiyim. Çok iyiyim hem de. Size yaptıklarıma o kadar pişmanım ki. Zengin olma hevesim yüzünden sevdiğim adamdan, ailemden oldum. Beni affedebilecek misiniz?
Yuvan da yatağın da seni bekliyor kızım.
Yatağımın yanına bir de beşik koyarsanız olur.
Yoksa... Kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.